Dostlar bakın, kuş bakıyoruz ama benim baktığım kuşlar bu şekilde karışık yemlerle besliyorum. Lütfen emeğe saygınız olsun. Bakın kaç çeşit yem hazırladım kendime. Yavruda olduğu zaman, uçurumda olduğu zaman hepsi farklı yemleri. Bu şekilde de bir düzenim var. Tüm kuşların hepsi burada. Bakın bunların hepsini çekilişe koyacağız. Bunların yavrularını daha doğrusu. Lütfen emeğe saygı. Kanalıma abone olun. Abone olduktan sonra videolarımı beğenin. Sizden ricam sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Burada ürettiğim bütün kuşları size sahiplendireceğim. Hep çekilişe atacağım. Ben emekçiyim. Bakın burada çakmaklımız. Eski soy çakmaklımız. Yavrular. Burada dumanlıların yavruları var. Böyle bir düzen kurdum. Üretim yapıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Böyle ara ara videolar çekeceğim. Videolarda çekilişlerin detaylarını paylaşacağım sizinle. Sizden ricam videoları beğenip abone olmanız. Hepinize teşekkürler.